Nasıl başı İbrahim Ağa'yı hemen görmem lazım. Kapıyı aç. Destur ağam, dinlenmediler. Uyandıramam. Uyandırıp haberimi vermezsem kellem gider. Çal kapıyı. şu şunu ya. duyacak. Hürrem doğuruyor efendim. Erken değil mi bu doğum dair? Ya torunum saatli doğmazsa? Allah korusun sultanım. İyi gidiyor doğum. Telaş etmeyiniz. Az kaldı. İtiver çocuğu. Ha gayret. Gayret. Hadi. Gayret. Hadi Hadi. Hadi. Hadi it, it, it. Eyvah, eyvah. Göbek bağı dolanmış. Oğlan mı? Oğlan mı? Söylesene. Oğlan mı? Söylesene. Niye koş Hürrem Hatun doğuruyor. Müsaade var mı hünkârım? Gel Pargalı. Doğum başlamış, Hürrem Hatun doğuruyor. Ala! hemen giyinip geliyorum. Zerem sen vermiyor, oğlan mı? Çocuğumu verin bana. Dokunmayın ona. Çok şükür nur topu gibi şehzademiz. Şehzade ne? mi? Oğlum mu? Oğlan mı? Müjde sultanım nur topu gibi şehzademiz oldu. Saati nasıl? Hürrem Hatun iyi. Biraz yorgun düştü. Hürrem'i sormadım sana. Şehzadem nasıl? Onu söyle. Zordu oldu sultanım. Köpek bağı dolanmıştı. Zar zor kurtardım şehzademizi. Şehzade oğlum nerede? Verin bana. Şimdi sırası değil. Götürün şehzademi hazırlayın... Bilahare hare getir. Validem aslan oğlumdan bir aslan parçası daha oldu. Gözümüz aydın. Saati? Zor bir doğum oldu. Ama şehzademizin saati yerinde maşallah. Süleyman. Neredeydin? Seni çağırdım, yalvardım. Beni duymadın. Yalnız başıma kaldım. Yanındayım bak, geldim buradayım. Oğlum yok. Vermediler bana oğlumu. Saklarlar mı yoksa? Validem sıhhati iyi dedi. Valide aldı benden oğlumu. Koklayamadım bile. Validem bak ne diyor. Hazırsa getirsinler torunumu.